Aslında insanı en çok acıtan şey hayal kırıklıkları değil, yaşanması mümkünken yaşayamadığı mutluluklardır.
Güzel lafmış. Kim söylemiş bunu?
Dostoyevski.
Mustafa Ali sen bayağı çalışıyorsun ya. Senin için tembel diyorlar ama.
Yo, bu sistemde çalışmaya karşıyım ben. Çünkü bu sistemde çalışmak modern köleliktir. Oysa çalışkanım ben. Ama depom yoktur benim.
Depo mu?
Yani çalışırım ama biriktirmem. Yetecek kadar çalışırım. Kendime ve ihtiyacı olana yetecek kadar.
<laughs> Yani herkes senin gibi düşünse ne ateş bulunurdu ne de tekerlek.
İyi mi yaptı yani insanlık?
İyi yaptı tabii canım. İnsanlık şu anda acayip bir ilerleme içinde ya. Mesela düşünsene. Eskiden insanlar üç gün yolda giderlermiş. Şimdi öyle mi? Pat oradasın, pat burada, pat şurada. İnsanlık acayip ilerliyor Mustafa Ali. <laughs> Herkes senin düşünse de böyle bir ilerleme olmazdı.
Uçak yolculuklarını mı kastediyorsun?
Evet.
Yani eskiden üç günde gidilen yola hop elli dakikada gidiyorsunuz. Aslında ne oluyor biliyor musun? Yani ömrünüzden üç gün kaybediyorsunuz. Üç gün daha az yaşıyorsunuz. Altınızda bulutlar, Biga üzerinden hop Bodrum.
Eh, uçağın rotası öyle ya.
Sen şimdi buraya gelirken Biga'yı görmedin. Ezine'de Ezine peyniri almadın. Ayvalık'ta rakı balık Ayvalık yapmadın. İzmir'de boyoz yiyip güneşi batırmadın ve buna gelişmişlik diyorsun, öyle mi?